VS atalım abi. Gireyim ben akademiye. Şey akademiye diyorum. Şeye gireyim yukarıya.
Yo burada Yılmaz'la şey yapalım işte Yılmaz sen şey yapmıyor musun?
Ha, yalana solo PK at.
Sarmatmıyorum ama dümenden adam keseriz seni.
Ha, solo PK
Gel keselim.
Bak bahçelerde.
atın orada.
Gel gel keselim.
Bunların da var ya vallahi söyleyeceğim en sonunda. Git bahçeleri gez kankim, çek gitsin beni de.
Bak KS taşı var.
Ama bolda dolaşın. Burada da var adam. Başlattın mı yayını?
Evet.
Yeni yayın başlattın mı?
Evet.
10-15 dakika 15 dakika 20 dakika takılın böyle.
Bilmem buradan bakın.
Slotlara gidelim.
Ne yapıyorsun burada? Bizi yerler burada.
Slotlara mı gidelim?
Ya sen. Kardeşim bu adam niye kendine hiç güvenmiyor ya? Elinde var. Ne var la elinde? Home crossbow gibi. Ne takıl?
Ya duygusuz kanki de burada Yılmaz.
Ya şimdi küfür etmek istemiyorum. Adam yayında, yayındaki ses gidiyor mu yayına?
Evet gidiyor.
Ben de söylemeyeyim o yüzden.
Yılmaz duygusuz kanki de burada.
Bu ranktaki ipneler bizim hasımlı sanki bunlar.
Kim onlar lan?
O küfür etmeyeceğim dur. Adamların yarısı umanda yarısı karısı. Parmakmaya kalkınca karısı uman çarları geliyor hemen.
Sen neredesin sen?
Ben geçtim köprüden.
Sen hızlı ilerliyorsun. Ben sana yetişemem ki Yılmaz.
Ben gel oğlum adam bu bana.
Sen şeyde de mi Ice oynayacaksın? Genesis'te. Akademide.
Partidekiler ne derse onu oynayacağım.
Ha,
Bence LR o. Ice'la uğraş.
Yılmaz da Ice oldu.
akademide ait olayım.
Akademide Ice mi olsun? Oğlum nasıl kaçacak bu adam?
Yeni kaçan kaçmaya gerek yok zaten yani.
Bu ölmüyor senden fazla.
Candır ya. Körün var, Blink'in var.
Ice'ı da işte karşı tarafın price'ına küpü bastın mı?
LR ölmek candır ya.
Anladın mı? Küpü bastın mı kilitleniyorlar.
Hı hı.
Bulamadın mı?
Hep karısı ya.
Şu Yılmaz'ın itemlerini açar mısın? Merak ettim.
Şu.
Ha. Kanka ben şuraya koyayım da öyle bak.
Tamam bakalım. Yo.
Bir daha göster.
Ararat 3.
Bir daha göster.
Ne oldu?
Ararat 3.
Bir daha göster.
<laughs> O ne bu?
Kapatsın mı?
Dur holileri ben takıldım holilere.
Ya burada dagger var ya.
Oha.
Nasıl oluyor?
Nasıl?
Çıkarttı. Holy 8.
Nasıl oluyor?
Blood Dagger kanki.
Takıları 3.
8 mi? Oğlum niye üzerindekiler 9 gibi parlıyor o zaman yayında?
Ya bu Mage'nin yayında şey full efektleri şey yapmış 9 gözüküyor sanki.
He. Oğlum ben de 9 zannettim Holy'lerin, bir ona şaşırdım.
Ona.
Yani Bloody'lerden daha çok şaşırdım 9 Holy seti olsaydı.
Hayır.
Yılmaz niye kesmiyorsun adamı?
Tabii canım oğlum. Nerede? Ben asas olsam ya lan 2 dakika. Allah seni kahretmesin. Dur lan 2 dakika asas olayım lan Fatih.
Tamam oğlum, ben geziyorum slotları.
Bloody Dagger'ı craftladın mı?
Ha kendim yaptım kanki.
O helal olsun ha.
Öyle çıktım akademiden.
Oğlum herkes burada Bloody Bow çıkartıyor. Bloody Kalkan çıkartıyor. İşte Bloody Sword çıkartıyor.
Kanki burada millet deli gibi bahçe dönüyor kanka şu anda.
Millet deli gibi vahşiden çıkartıyor ya.
Evet, gerçekten iyi çıkarıyorlar
Allah
Bak.
yani. Sağlam yapıyorlar bu işi şu anda.
Klana da üstündeki NP'yi bastırdılar. Kolluk yaptırdı.
Volkan da basmış. Bir tane de pres vardı ya bu CC. Adını bilmiyorum ben o çocuğun da. O da basmış ya. Oynamıyor onu da, ona da bastırdılar arayı. Allah kahretmesin. Burada şey veremiyorum. Dur geliyorum.
Skiller mi sıfırlanmıyor?
CR var.
Price'lar sıfırlıyor da bu magelerle şeyler niye sıfırlayamıyor? He Mehmet.
CR varken de.
Yine bizden fazla mı isteyecek magelerden akademide şey kill?
Hayır.
fazla istemiyor.
Yapar.
Atrocity fazla istiyor.
Yok kill 100 istiyor magelerden.
Kile eşitledi.
TP magelerden de 100 istiyor.
Tamam, kile eşitledi.
Eşitledi mi?
Ha doğru lan, fazla istiyor. Sizden 80, bizden 100 istiyor. Mele'den 80 istiyor.
Ama TP mageden de öyle istiyor.
Evet fazla istiyor.
Ya TP Mage kanka Holy Krowaz gelene kadar böyle devam edecek zırhlar. Her sene aynı ki.
Adamı niye <laughs> ya?
He?
Adamı niye küp attı durup dururken?
Adam slotta bunun geniyesi bozulur mu lan?
Atar.
Zannetmiyorum.
Dur bakayım.
Açsın kullan çınlayabilir. Tamam, Asas'a dönüyoruz.
Bozuldu adam.
Adam PM atıyor.
Harbi adam geriye durdu lan. Piyem attı ha.
PM atıyor lan.
Ha kendi durdurdu.
PM atıyor.
Kardeşim vatandaşı rahatsız etme.
Bunu rahatsız etmiyor. Bunu kimi rahatsız edeceğim?
Acımayacaksın hiç kimseye kanka. Anam sayfayı karıştırmışım. Değişir. Asas'ın da fotoğrafını çekmedim ama 10 sene önce Asas oynadık. Dagger'ı satabilirim kanka ya.
Ne diyor şu an Bloody Dagger?
20K.
E iyi.
Al bir tane arkadaşım biri var. Serverdaki bütün hepsini toplayıp yaktı. Allah razı olsun.
Kaça denerken 8'e mi deniyordu?
He 8'de deniyor adam. Alayını yaktı vallahi herif.
Yok. Maşallah ben hastayım ya 8'e. Burada adam 7 şey bastı. Diyet, Windforce ve 8'e bastı sonra da. Yani hangi cesaret bilmiyorum ama ben hiç çok cesaretsizim lan ben o konularda. Hani ben sıfırda bırakıp satardım muhtemelen.
Ya sen onu öyle diyorsun. Ben bunu basarken kalp krizi geçirecektim. Sen ne anlatıyorsun?
Ya abi, ya.
<laughs> Ama denemesi çok bir para değil kanki bunun hani. Ben denerken hani bütün materyalleri topla 2,5K'ya falan tekabül etti yani en fazla.
İyi ucuzmuş o zaman.
Bu ucuz. Ama böyle dagger, dagger diyorum öbür.
Ne yapıyor tek başına mage burada şey kesiyor?
Yok, bir sürü adam var. Bir asas olamadın. Şurada iki asas PK'sı izleyeceğiz ya.
Şimdi oldum sayılır.
Mage tek başına.
Ya ben şimdi hepsi aynı yerde olması lazım ya. Biraz takıntılıyım.
Oğlum adam tek başına balok dönüyor lan. Geniye kurmuş.
Ha, tek başına dönüyor lan.
Kim o? Kim ulan o?
Adam biri vallahi mage koyun kurmuş geniye tek başına balrog dönüyor slotun ortasında.
I, I, R, T. Vallahi ya.
Değil mi?
Ağzına tüküreyim. Volkan'da kimse var mı dedi şimdi ya.
Kimse var. Var. Var.
Ay, <laughs> ben hassas oldum oğlum ya.
Niye ne lazım ki Volkan? Ne istiyor?
Ne yapacakmış?
Ya. Eren çıktı ya.
Ha, Felankor'u kesmeye gidelim.
E, Delos'tan.
Hmm.
Tamam Asas'la daha iyi. Gerçi yüzde yemiyor.
Atamıyorsun ya. Ben hassasla döndüm o kadar ya.
Dön bir daha o zaman. Geleyim ben de.
Delos sizde mi?
Ay normal evet kanka.
Ya normal Delos.
Nereye gidiyorsun lan? Gitme gitme sen gitme uçarlar. Adam keseceğiz. Sen gidersen oğlum bütün herkes çullanıyor anasını satayım oraya.
Ne alaka?
Nasıl şöyle? Ya.
Yayından görüyor ya millet kanki bakıyor. Aa falan kor var. Aa o, saldırın koşun.
Şu an öğrendiler yayında.
Yok onun o kadar da değil canım. İzlememişler.
Response'a girmiş. Bir saat içinde çıkacak.
<laughs> Ha gitmiş ha söylemişsin ne farkı var? <laughs>
Bir saat sonra çıkacak diyor.
<laughs>
Ya seven ne yapalım. Kim kovalıyor? Felo'yu.
Ha, bir saat içinde çıkacak KS vardı.
Rof falan kaça düştü?
Prof 3K falan kanki.
Aa bayağı düşmüş.
Üstü, ben güzel sattım boş. Ben daha iyi satacaktım da işte bazı arkadaşların
Rof geldi mi Mehmet? Gene size.
gelmedi. Gelmedi de bu akademiden sonra gelir.
Yok yok daha var Rofa'ya.
Hadi beni çek hadi.
Oğlum Rofa daha çok var. Senin aldığın zaman kim bilir kaçıncı akademiydi Rofa aldığında.
Ya gerçi de biraz zaman vardır yine.
Server başı değildi yani. Daha üçüncü akademideyiz.
Yılmaz kimi keseceğiz? Kimse yok.
Allah bilmiyorum şimdi bulacağım ben sana.
Var var ya burayı tekler nasıl kimse yok ya.
Kim o?
Ya adamlar farm atıyorlar ya.
Adam kim?
Bahçeyi kesemez misin?
Farm atıyorlar adamlar.
E kardeşim yayın yapıyorsun sen de. Ya yayıncılığını onaylamazlarsa?
Ya bunu da tanıyorum ki. Gel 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 buraya gel bunları keselim.
Tamam kes abi.
Gel Amuret'le Şükrü'yü keselim. Gel sana Şükrü'yü keseyim.
Hani, ay, aynı kişi.
Satmıştır la çarını. Allah Allah, Şükrü abi oynuyor mu hala? Burada çar dizdiği bıraktı falan. Aa, nasıl ton attı?
Anam şeyim yok, bıçak yok, bıçak Allah kahretmesin.
O de satmış. Şimdi bir link olsa mesela.
Beni çeker değil mi Mage? Allah kahretmesin seni. Dur şeyi açmamışım. Ha, şimdi tamam, şimdi çek şimdi.
Bu nasıl asası ya?
Beni kesiyorlar.
Ya sik. Onunu satayım. Bunlar kim? Ya pazarcıya bak ya. Allah senin cezanı vermesin.
Niye küp atmadın? O kadar herkese boş boş küp atarken.
Atarız.
Pazarcı, pazarcıya küp at eskiye.
Sağlam olarak küp atın.
Pazarcıya küp at pazarcıya.
Hangisi o?
Hasan Paça eski. Artık burada pazarcılar şey yapıyor kanki. PK atıyor. Ne? Atamadım küp. Al sana adam keseyim al.
Uzakta uzakta.
Adam ölmedi lan.
Neden yok lan? SC bassana.
Heh, Fatih seni seviyor mu?
Basmadım ya.
Fatih gıdım gıdım öleceksin.
Ha? Ne demek seni kesiyor?
<laughs> Ya sen okçu oynadın. Asaslı pek aran yok gibi.
Böyle Asas kanki en son belki 15 sene önce oynamışımdır.
<laughs> Oğlum hoca crit basıyorsun. Spike vuracak bu kadar. Hala aynı oynanıyor.
Onu da Şükrü'yü de keser senin için. Fatih beni çekmeye hazırlan kanki, çekebilirsin. Pazarcı vuruyor. <laughs> Pazarcının çarı eski var ya.
Pazarcı kim lan?
Aha senin SC'nin yok değil mi senin? Bunlar pazarcı ya, bunlar SC basmaya kıyamaz abi. Eski pazar şu. İncilerini sökeceğim eski pazarın. Ritim gelsin de.
Ya içlerine giriyor. Gelmiyor.
Ben onun ciğerini sökeceğim. Sen gel gidelim slotları gezelim gel.
Solda kimse yok ki.
Bakın basamıyorum ki görünmezlik bu ipme yüzünden. Şey bastı. Aha yürüyen cinsellik geliyor.
Ama bunlar kim?
Ananı arıyorum.
Tohum atacak herhalde.
Nasıl patlıyor mübarek ama?
Tutamadı bir de M20 attı adam ya. Oğlum nasıl kaçırıyor?
Öyle benim şey Blood Dagger öyle kanki patlayınca elindekini düşürüyor.
Ha, o çok iyiymiş. Ben de diyorum ki hiç efekt görmedi nasıl elindeki gitti.
İki kere patladı. İki kere patladı hele bir de değil. E şimdi keseceğim ki onu.
Tohum atacak.
Benim asas vurmuyor benim fazla ya. Niye vurmuyor ben çözemiyorum bu çarı ya.
Hayvan gibi çarım var. Nasıl ne vursun daha?
Adam beni kesecek neredeyse utanmasa.
BDV geliyor.
Anlatıyorum tek yedi adam. <laughs> Adam yemin ederim tek yedi. Kaç vurdum lan? Ama adama 6700 vurmuşum. Adamı ha BDV gireyim. Tokum da var. Bende var mı 500 EP kanki? Yok.
Ben giremem. Hayatta yok.
Geliyorum ben hemen.
Peki yayıncı kabul olunacak bana mail mi geliyor Yılmaz? Nereden görüyorum kabul olduğunu?
Ha, mail de geliyor. Oyunda kontrol panelinde başvuru yaptığın yerden de görebiliyorsun.
Tamam işte bir 10 dakika daha oyalanalım sonra da başvuru yapalım Yılmaz.
Ya başvuru yapmak kolay.
Tamam, başvuru yapalım çıksın işte.
En basit. Neredesin sen?
Evil'lara geldim de abi burası hep Karus kaynıyor.
Hep Karus işte ya.
Çok Karus var ya.
Ya bunlar hep humanların çarları kanki. Bak bu zaten pazarlıyor.
Abi yarısını Karus açıyor, yarısını şey mi açıyor?
Evet.
Ne? Yılmaz beni kesiyorlar. Aha.
Hı hı. Hı. Veronica. Ya buraya niye ton attın lan? Adam ton attı. Tabii abi dagger var ya patlıyor. Aha kritiğim var Mage senin. Ben sana satacağım kanki. Seni yayından izleyip geliyor ha hepsi. Yani girip hiç alakası olmayan bir yerde
Abi ben şey yapmış olsaydım bu arada. 500 sağ kasmış olsaydım bedava geliyor.
Mehmet ses nasıl geliyor? Şeyi,
Şu an ben yayın açık değil, ben bilmiyorum.
müzik sesi nasıl geliyor?
En son iyiydi işte yükselttiğinde.
Yılmaz yiyecek herhalde sonu.
yedi. Ondan kopuz var. Benim kritiğim yok. Beni çek. Aha. Ama şimdi bir dakika atsana kankim ona.
Gidemez.
Çıkamış mıydı ki?
Dur. Atma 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 atma. Kritik geliyor. Gel buraya. Niye son attın? Olmaz. Atmazsa neler yapacağım ona var ya.
Bu sefer onun kritiği yok.
Bir şeyini kapatayım buradan. Görmezlik şeyini attı ya herif. Daha yeni gidiyor. Atması atma şey kaç dakika sürüyor.
Abi izlenmelerim şöyle. İlk deneme yayını olarak çektiğim bir Koba yayını vardı. O 9 kişi izlemiş. Bir akşam PKS yayınım vardı, 9 PKS. Onu 24 kişi izlemiş. Bir de The Monument Defense var yayınım vardı. Onu da 9 kişi izlemiş. Hani uzun olan yayınlarımı daha çok kişi izliyor. Kısa olan yayınlarımı az kişi izliyor.
Ben de izliyorum senin yayınlarını.
Ben bile kendi yayınlarımı izlemiyorum lan. Abone olmayı unutmayın.
İçeri girdik lan.
Lan Yılmaz gitti.
İçeri girdik. Kim var burada?
Ben de hala gelmedi ekran. Gelirsin inşallah.
Hadi oğlum farklı kursanıza ya. Ya bu ırk salak abi ya. Vallahi aptal ya.
Kim?
Karus ırk var ya tamam salak bir ırk ya. Hiç oynayasım gelmiyor. Şu Karus'ta da işte ne yapacağız bilmiyoruz.
Adam buraya şey alıyor, kal alıyor. Pres ne? Pres. Aha CC. Ya. Kör var ya beni benden alıyor ya. Allah seni kahretmesin. Maçı sattı oğlum resmen bizim mage ya.
Partide Priest yok amına koyayım. Yok varmış. O. Hani olan Priest'te olmayacakmış gibi algıladık. Düşünün ne kadar kötü olur <laughs> parti.
Hı hı. Hadi lan bari gitsene.
Ha?
Noble'yi ben de kestim ama içeride. Varsa az vuruyor ya.
Partimizde bir tane kuruyan, iki tane varıyor, iki tane okçu var. Yani iki kere kör attım. Bu kadar salak oynanamaz diyor.
Bizde salan teki AFK gene.
Bu ara çok yaşıyorum yani.
Bizim ırk çöp ya. Gerçekten rezil bir ırk var. Sarı
Kazandım gibisin. Sen de yenildikçe olur soğuk değil.
Yo benim yayın izle bak kanka akşam kaç yüz parti var karşımızda.
Allah Allah. Kalabalık oluyor mu?
Ben ne anlatıyorum sana?
Niye oynuyorlar oğlum hala? Niye Genesis oynamıyorlar? Niye oynamıyorsunuz?
Valla mantıklı olan zaten burada oynamak ya. Yeni bir daha sıfırdan niye uğraşacaksın?
Ben diyorum ki bak buna akşam gel bir tane okçumuz eksik diyorum gelmiyor Mehmet. Gel makarasına takılırız diyorum.
E gelmez kanka.
Ben mi?
Yok ya Yılmaz'a diyorum ya.
Ha.
Akşam gel diyorum makarasına takılırız.
Akademiye de gelmiyor Yılmaz.
Gelmiyor.
Yok ya uğraşamam kanka ben orada oyun oynamaya.
Ya makarasına takılacağız biz de. Mehmet sen mele ekip mi oynayacaksın?
Biz neyle oynuyoruz?
Darlama yapacak mısınız sabahları?
Yok bizimkiler darlar sabah hayatta uyanmaz.
Evet şey açıyormuşsunuz herhalde.
Ne?
Ama
Aman.
Yani kanka şimdi sizin karısı olmanız normal, bizim human olmamız normal.
niye?
Lan
Şimdi siz okçusunuz, sizin baskın tarafta olma zorunluluğunuz var gate tutmak için. Başka türlü zorlanırsınız. Biz de meleğiz. Şey tarafta olmamız lazım. Boş olan tarafta ki adam aramayalım yani meleğiyle yere vurmak için.
adam onun jeneratör çalması çekti mi?
Yılan Serdar. Bak 8 sekti ya. Böyle bir şey olur mu abi ya? Ama bu atak boktan ha. Zaten yapacak sana.
Sen de oynayamıyor.
Ha kanki?
Sen oynayamıyor olabilir misin?
Olabilir.
Aha misafir geldi. Ablam geldi.
Aa.
Ben kaçıyorum arkadaşlar.
Sen neye bak.
Evde umarım mutlu yemem.
Ben görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim. Takıldığın bir yer olursa söyle. Ben bayağı çözdüm çünkü ayarlarımı ayarları.
Akıllı bir şey olur. Şu ekran kartını yapabilseydik. Onu olmadı ben dayı çocuklara bir sorayım.
Ya, yani baktığında yine problem yok. Yayın şeyini düzelttik çünkü.
Ben de işlemciye veririm ya. Bu problem olacağını düşünmüyorum.
Hani yani ben veremiyorum mesela. Benim bilgisayarım kaldırmıyor işlemci yaptığı.
Tamam ben şimdi birazdan dayımlara gideceğim. Ben bir bayramlaştım.
Aslında ben de ekran kartı versem daha iyi.
Yani ekran kartından verince daha iyi kalite alıyorsun diyorlar ve bilgisayarı yormuyor diyorlar.
Tamam işte ben de.
Yani
Tamam.
Ben de
işlemci yine de yorar. Arka planda bir programın daha açık olur. O zaman belki yayını yorar. Ama böyle düz.
4060 Ti var zaten. Ekran kartı güzel ya benim.
Ben kaçtım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Tamam, güzel.
Görüşürüz ben. Bunlar ben de kapatacağım. Seni bekliyorum.
Aa kapat kanka. Sen gene gezdiğini de sayarlar lan.
Hı?
Gene gezdiğini de sayarlar diyorum.
Tamam gel şeyi yapalım işte. Bak buyur.
İyi.
Şimdi dedim devam edelim.
Aa tamam.
Yılmaz en kaç dakika açtığını öyle yani şu an değil. 20 dakikaya açmışsın işte.
Tamam neyse.
En yazıyı burada.